Bu memleketin, bu milletin geçmişinde genetiğinden gelen insanını yaşat ki devlet yaşasın var. İnsanını yere eğdir, çömelt, gözüne biber gazı sık, başını öne eğdir. Böyle bir anlayış yok ki bizim anlayışımızda. Kim çocuğuna bunu yapabilir? Hangi anne, hangi baba? Çocuğuna yapamazsın. beş yaşındaki çocuğuna yap. üç yaşındaki çocuklarınızın, iki yaşındaki çocuklarınızın evde nasıl başı dik durduğunu, nasıl baş kaldırdığını görürsünüz. O nedir biliyor musunuz? Genetiğinde var o. İşte o hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Yani bu milletin genetiğinde hürriyet vardır, özgürlük vardır. Öyle geçiş dönemleri olur arada. on iki metrekarede öyle özgürüm ki o sarayında çatlasın, ben on iki metrekarede özgürüm.